That's what I do.
Bir Küçük Gün Işığı sevenler ekran başına. Duygusal maceranın başarılı oyuncuları Altan Erkekli ve Süreyya Kilimci ile karakterlerini ve diziyi konuştuğumuz keyifli sohbetimiz başlıyor. Yapıma geçtiğimiz haftalarda dahil olan Altan Erkekli'ye hislerini sorarak konuya girmek istiyoruz.
Başlayan bir diziye girmek daha kolay şu günlerde. Çünkü bir şeyi oturtmak için ilk bölümden itibaren bayağı emek veriliyor. yirmi bölüme kadar öykü, oyunculuk, yönetim, senaryo gayet güzel gelmiş. Başarılı bir işin içine girmek. O yüzden avantajlı, heyecan verici.
Saçlarından biraz bana verir misin? Hmm, şöyle onları koyayım benim kafama. Saç olsunlar. Şöyle bir de bıyık da yapabilirim. <laughs> Çok güzel olur değil mi? Evet.
Çünkü hayat dışarıda. Carpe diem, anı yaşayalım. Siz de aynı şeyi yapın ya. Çıkın dışarı, anı yaşayın ya. Kurtulun şu kulelerden ya. Uçun özgürlüğe doğru ya. Ah.
Bizim için de sizi ekranda görmek heyecan verici sevgili Altan Erkekli. Üstelik Eşref Bey gibi renkli bir karakterle. Biz Eşref'i çok sevdik. Peki ya siz?
Eşref doğru bir insan. Birebir bütün her şeyi özümseyerek yaşamış. Nasılsam öyle kabul edilmem gerekiyor felsefesini yürüten bir insan. Beni sevecek olan böyle sevsin diyor ve değer veriyor hayatına. Kendini değiştirmiş tabii ki. Güzeli ve e, hayatın içindeki yaşamaya değer olanı bulmaya çalışan e, bir simyacı gibi dolaşıyor etrafta.
Hanımefendiciğim, bendeniz Eşref.
Gülümser.
Kızınızın güzelliğini nereden aldığı şimdi anlaşılıyor. Sizi görür görmez gözlerim kamaştı. Çölde vaha bulmuş gibiyim. Susuzluktan kavrulan kalbime öyle bir giriş yaptınız ki sanki artezyen kuyuları patlamış.
Babacığım, babacığım. İstersen içeri geçelim. Hava da soğuk, değil mi?
Buyurun.
Süreyya Kilimci dizinin huysuz ve tatlı karakterlerinden Gülümser'e hayat veriyor. Başlarda izleyiciyi ufak da olsa sinirlendiren bu kadın Güneş'in hayatına girmesiyle çok değişti.
Yani Gülümser kalbini çok taşlaştırmış ve kapatmış bir kadındı. Dolayısıyla da aslında o öfkesi falan hep kendisine olan öfkesiydi. Ondan sonra o kendini o kadar kapatmış ki sevgiye. Sadece kızı, evi, işte bir tane de komşusu var. Ondan sonra ama güneş geldikten sonra onun o kalbine verdiği sıcaklıkla beraber tabii ki çiçek gibi açıldı Gülümser'de. Aslında çok sevgili, huysuz bir kadın. Yani benim için başından beri öyleydi. Çok huysuz bir kadın. Ama bu iyi bir insan olmadığını göstermiyor. Ben çok seviyorum Gülümser'i, hoşuma gidiyor benim. <laughs>
Sen bütün paranı buna verdin. Bu da gitti dolandırıcılara kaptırdı, öyle mi?
Allah'ım! Ay ben bunlar ev tuttu gidiyor diye seviniyorum.
Anne bir sakin olur musun ya?
Sakin ol deyip durma bana.
Anne yeter!
Bence de yeter. Bu kızla o dilsiz çocuk bu eve geldiğinden beri bizim yüzümüz gülmedi. Ay şuna bak şuna. Gülümser teyzesini de unutmadı bıcırık.
Gelelim Gülümser Hanım ve Eşref Bey ikilisine. Çocukları sayesinde birbirlerinin hayatına dahil olan karakterler hakkında oyuncularımızın neler düşündüğünü merak ediyoruz.
Gülümser çok inatçı, dominant bir karakter. Eşine de çok bağlı bir hayat sürmüş onu kaybettikten sonra. Eşref gibi farklı canlı bir karakteri görünce önce bir kirpinin dikenlerini çıkarması gibi bu dikenlerini çıkartarak tepki koydu ama Eşref'in o gülümseyen kalbi ve getirdiği felsefesiyle hayatın farklı yönünü görmeye çalıştı. Onun için Gülümser'le Eşref, Altan'la Süreyya iyi bir ikili olmaya çalışıyorlar.
Ya ben de çok seviyorum. İkisi gerçekten böyle şey gibi oldu. Ee, siyah beyaz artı eksi gibi oldu ama işte onlar da birbirini çekiyor ya. <laughs> Çok tatlı oldular. Ben de çok sevdim.
Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü.
Ay eyvah eyvah! Ay konu komşuya rezil olduk. Ne yapıyor bu adam?
Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. O gün ki gördüm seni,
Ay ne var bunda? Ne güzel şarkı söylüyor adam. Ay sesi de çok güzelmiş, bir de en sevdiğim şarkı.
Ay ne diyorsun?
yaktın ah yaktın beni.
Altan Erkekli ve Süreyya Kilimci ile röportajımızı gerçekleştirdiğimiz gün Shakespeare'in Romeo ve Juliet eserinin meşhur balkon sahnesinin yer aldığı sekanslar çekiliyor. Eşref Bey'in Gülümser Hanım'ı hayatının farklı bir yanına dahil ettiği bu sahne oldukça eğlenceli.
Bizim işimiz olmuş bitmiş şeylerle değil, olacaklar. Ama maalesef olmuş bitmiş şeyler olmasaydı olacak olan da olmazdı. Değil mi Gülümser Hanım?
Gülümser Hanımcığım, hoş geldiniz.
Ay aa.
Maşallah, Eşref'in anlattığından daha güzelmişsiniz.
Siz arkadaşlarınızla benim hakkımda mı konuşuyorsunuz?
<laughs> Ee, Samim de fizik profesörü.
Eşref Bey'in Romeo olarak Juliet'e söylediği sözleri Gülümser Hanım'a bakarak dile getirmesi ise sahnenin en romantik anlarını oluşturuyor.
Yarayla alay eder, yaralanmamış olan. Bak nasıl da sararıp solmuş tanrıça kederden. Sen ondan çok daha güzelsin diye. Bak nasıl da yanağıyla dokunuyor o eline. Ah o eline taktığı eldiven olaydım da ben dokunaydım o yana.
Bravo.
İzlediklerimizden sonra merak ediyoruz. Acaba Eşref Bey ve Gülümser Hanım arasında duygusal bir yakınlaşma olacak mı? Sevgili Altan Erkekli ve Süreyya Kilimci'yi bulmuşken bu sorunun cevabını da almak istiyoruz.
Başaracak bence, başaracak. Çünkü Gülümser de bir kadın. Kadını fethetmenin yollarını biliyor Eşref. O fetihten bir mutluluk olacak. Ama e, belki bir evlilik olarak değil, belki çok iyi bir dost olarak bir fetih olacak bu. E, o dostlukların da olması gerekiyor. İlla her kadın ve erkek yan yana geldiğinde onlara evlenecekler gözüyle bakmamamız lazım. Hayatı paylaşan iyi dostlar, sıkı dostlar denilen bir tabir vardır ya, öyle görmek lazım.
Yani başarabilir, başardı bence biraz. Ama şeyde hala e, soru işaretlerim var. Onun carpe diem ile e, şeyin e, Gülümser'in daha kuralcı tarafı herhalde ortak bir yol bulabilirler anca. Çünkü ne onun gibi olur ne öbürü onun gibi olabilir. Ama herhalde ortak bir nokta bulacaklar gibi geliyor bana.
Gülümser Hanım.
Ay.
Korktunuz mu?
Ay evet korktum. Ne öyle hırsız gibi arkamdan dolanıyorsun?
Gülümser Hanım, burada bir tane hırsız var, o da sizsiniz. Kalbimi çaldınız.
Ay ne yapıyorsunuz? Çocuklar içeride duyacaklar.
Duysunlar efendim.
İkimiz de bu yaşımıza kadar acının her türlüsünü yaşadık. Ve ikimiz de biliriz ki bazen bu acıların merhemi hiç ummadığımız yerlerden gelir. Müsaade edin yalnız da olayım.
Sevgili Altan Erkekli ve Süreyya Kilimci'ye bize vakit ayırdıkları için teşekkür ediyor. Bir Küçük Gün Işığı'nın yarın akşamki yeni bölümünde görüşmek üzere diyoruz.
I heard that summer song, it made me wanna shout. I feel it rising.